Merhaba Akrep Burcu ve özellikle de yükselen burcu Akrep olanlar, Aralık 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Aralık ayına. Aralık ayının gündemi çok yoğun. İki tane yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bir tane dolunay gerçekleşecek. Merkür Retrosu bitiyor olacak ve Mars Retrosu başlıyor olacak. Adeta gündemi çok yoğun bir aya giriş yapıyor olacağız. Hemen 1 Aralık'ta Yay burcunun 9 derecesinde bir yeni ayla Aralık ayına başlıyor olacağız. Sizin maddiyatla ilgili konularınızı bir hareketlendirecek. Gelirleriniz, yatırım metotlarınız, parayla ilgili konularda aldığınız kararlar ya da yatırım yaptığınız kanallar konusunda yeni gelişmeler verebiliyor. Ancak burada Merkür retro olacağı için zihin çok doğru karar alamıyor olabilir. Zihin burada biraz daha tutuklu olacaktır ya da yanlış anlaşılmalar, yanlış bir bilgi trafiği ve bununla gelişen durumlar yaşanabilir. Ancak 9 derece çok şanslı bir derece olduğu için özellikle batı sisteminde Antares sabit yıldızın üzerinde gerçekleşiyor. Büyük başarı, büyük zenginlik derecesi gibi bir anlamı var. Şimdi burada parayla ilgili yatırım kanalları konusunda araştırmak adına iyidir. Harekete geçmek adına 15 Aralık ve sonrasının daha iyi olacağını söyleyebilirim. Çünkü Merkür Retrosu düz seyre başlıyor olacak. En azından sizin için daha iyi bir enerji akışı oluşturuyor. Ancak bu sefer de sizin yöneticiniz retro olacak. Burada aslında bir para mevzu var ama doğru anda doğru hamle yapamama durumu da verebiliyor. Yani büyük bir başarı böyle kıl payı kaçıyor olabilir. Ya da onun hani böyle ucundan dönme ya da çok hani yaklaştım ve yanlış bir hamle oldu gibi. Böyle bir durum verebilir. Yani bilgi trafiğiyle ilgili bir yanlışlık sizi yanlış bir hamleye itiyor olabilir. Burada kısacası parayla ilgili mevzularınızda biraz böyle gündeminiz yoğun. Zihin bu dönem para, yatırımlar, yatırım kanalları vesaire burayı araştırmakla ilgili konularda ciddi bir yoğunluk durumu verebiliyor. Bu derece hem böyle sabit yıldızı çok güzel hem de Vedik sistemde emek, sabır, uzun kalıcı, disiplinli bir şekilde para kazanmak adına girişimlerinizde çok böyle güzel etkiler de uzun vadede verecektir. Belki buradan edinimleriniz uzun vadede size çok artı katıyor olabilir. Hani bu süreçte tadınızı kaçırır ama uzun vadede çok fazla artısını yaşarsınız. Bu dönem yetenekleriniz de yine çok aktif olacak. Yani yeteneklerinizi paraya dönüştürmek ya da yetenekleriniz üzerine bir eğitim programına başvurmak ve bunu bir şekilde paraya dönüştürmekle ilgili girişimler de söz konusu olabilir. Ancak 15 Aralık ve sonrasında Merkür düz seyre başladığında daha fazla meyvesini yersiniz. Daha olumlu sürecin farkındalığını, o aydınlanmasını yaşarsınız. Sonra 15 Aralık günü Merkür hem düz seyre başlayacak hem olaylar daha mantıklı, o zihin dağınıklığı ve bulanıklığı biraz daha giderilecektir.
Bu dönem 7 Aralık'ta da Mars'ın retrosu başlayacak. Sizin yöneticiniz, bu da çok önemli, enerjinizde böyle ciddi bir düşüklüğü gösteriyor. Bununla ilgili çok önemli noktalarınıza gerçekleştiği için çok önemli. Bunu ayrı bir videoda değiniyor olacağım. Bu video serisi bittikten sonra. 15 Aralık gününe geldiğimizde o gün hem Merkür düz seyre başlayacak hem de bir dolunay gerçekleşecek. İkizler Burcu'nun 24 derecesinde. Bu dolunay sizin için de önemli çünkü böyle bir zor meselenizi kapatıyorsunuz. Bir kredi borcunuzu kapatıyorsunuz. Bir cerrahi müdahaleyi bitirmekle ilgili bir konu olabilir. Ameliyatlar, cerrahi müdahaleler, krediler, vergiler, alacak verecek konuları, bir borcu kapatma, bir miras konusuyla ilgili bir zorluğu kapatmak adına bir durum gelişebilir. Bu dönem daha çok böyle kişinin hani eksi bakiyi sıfıra getirmesi, bir şeyi nötr bir hal aldırtması, zorluktan artık stabiliteye dönmesiyle ilgili hani böyle bir gündem yaşayacağını söylüyor. Bu dönem Mars retrosu olacağı için ameliyatları hiç önermem. Ameliyat ve cerrahi müdahalelerde bir daha gerçekleşmesi gerekebilir, bir komplikasyon gelişebilir vesaire. Sürecin ilerleyişiyle ilgili biraz daha sorunlar verebiliyor. Bu dönem aynı zamanda belki geçmişten bugüne unuttuğunuz bir borç kapınızı çalıyor da olabilir. Bir borcu ödemekle ilgili bir vergi durumu olabilir. Bir kredi alacak verecek konuyla ilgili geçmişte unuttuğunuz bir durum tekrardan hanenize gelebilir. Bunu kapatmakla ilgili bir durum verebiliyor. 24 derece çok önemli. Bu dereceye yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bu derece geçmişte 18 Haziran 2023 tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir. Bu dönem miras konuları, böyle kripto paralar, borsa, spekülatif yatırımlarla ilginiz var ise bu konularda bir hareketlenme verebilir. Bunlarla biraz fazlaca uğraşıyor olabilirsiniz. Ve burada ikilem, gelgit, kararsız ruh halini de yine verebilecek bir derece. Sonra ilerliyoruz 30 Aralık. 30 Aralık'ta Oğlak Burcu'nun 9 derecesinde bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu yeni ay güzel çünkü yakın çevre ilişkilerinizi mercek altına alıyor. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşular, yeni bir taşıt almak, yeni bir taşıt elden çıkarmak ya da buradaki konularda hani bu tip uğraşlarınız bir anda hani gündeminizde olabilir. Kardeşlerin hayatla ilgili gündemler zihninizde daha fazla yer tutuyor olabilir. Bu dönem taşıtlar, yolculuklarla ilgili bir interaktiflik söz konusu olabilir. Eğitim programlarına başlama niyeti verebilir. Evraklar, belgeler, böyle yasal bir takım imzalamakla ilgili gündemleriniz var ise bunlar çok birikebilir. Bu dönem bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu yeni ay yeni bir taşıt alma niyeti de verebiliyor. Burada bu konuları da yine aktive edebiliyor. Ve derecesi 9 derece geçmişte 3 Temmuz 2023 tarihinde tekrardan bir tetiklenmiş. O dönem yaşanan olayların bir benzeri bu dönem yaşanıyor olabilir.
Bu dönem gözle ilgili sağlık sorunları olabilir. Özellikle kardeşlerinizin, kuzenlerinizin, yakın çevrenizden birilerinin gözle ilgili sağlık sorunlarına şahit olabilirsiniz. Tedavi süreçleriyle ilgili konulara bir şekilde siz de vakıf olabilirsiniz. Nakşatrası Purva Aşada'da gerçekleştiği için aslında bu dönem sizin biraz çalışkan, üretken, zeki bir eğitim programına başvurmak adına ve başlamak adına zihnin çok güçlü, çok vızır vızır, çok öğrenmeye açık olacağı, hani bir şeyleri ezberlemek, öğrenmek adına güçlü bir dönemi de ifade ediyor. Eğer böyle bir niyet var ise bu dönem sizin için olumlu diyebilirim. Bu dönem alacağınız eğitim programları uzun vadede size daha çok artı katabilir. Daha olumlu bir şekilde ilerleyecektir. Tek negatif yanı bu yeni ayın yakın çevrenizden, birinci derece akrabalardan birilerinin sağlık sorunlarıyla uğraşabileceğinizi ya da bunlara şahit olabileceğinizi söylüyor. Genel etkileri de bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Rezzak esması çıkmış. 308 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.